Üniversite TV ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıkla programımızın bugünkü konuğu medikal estetik ve fitoterapi doktoru Fevzi Özgönül. Hoş geldiniz hocam.
Zayıflamanın tek bir şeyi var. Bir nedenden dolayı zayıf. Çünkü hep hastalıklar deniyor ya. Hastalıklar aslında sonuçtur. Mesela insülin direnci sonuç, diyabet sonuç, tiroid sonuç, Hashimoto sonuç, bağırsak problemi hepsi sonuç. Kilo da sonuç. Bu sonuçlardan giderek siz hiçbir şeyi düzeltemezsiniz. Yani öksürük nasıl sonuç değil mi? Ama öksürük alerjik bir reaksiyondan dolayı da öksürebilirsiniz.
Doğru.
Veya bronşit olmuşsunuz, ondan dolayı da öksürebilirsiniz. Eğer siz öksürüğü keserseniz, yani hedefiniz öksürük kesmek olursa, eğer bronşitseniz zatürreye döner. Çünkü öksürük reflekstir, onu dışarı atmak zorunda. Aynı şeyi kilo probleminde de yaşıyoruz. <laughs> Yani yanlış algılayıp kilo vermeye çalışıyoruz. Şimdi vücudumuzun içinde organlar var. Kalbimiz, akciğerimiz, böbreklerimiz. Bunlar çok kırılgan organlar. Hani şimdi depremde ne dedik? Sağlam bina olduğu zaman içinde bir şey zarar görmez. Ama o sağlam bina eğer çürükse içini de bozar. Vücudumuz da aslında böyle. Depresyondaysanız, hareketsiz kaldıysanız birçok neden var. Vücut bu ihtiyaçlarını almıyorsa veyahut da çok fazla tatlı yemeye başladıysanız, tatlıda biliyorsunuz kolajen yapacak bir şey yok. Dolayısıyla vücut bu tamiri yapamıyor. O zaman sabah uyandığınızda eski halinizde <laughs> kalıyorsunuz. Yani gene elbiseler sığmıyor. Tabii ipin ucunu kaçırma. Biz şey diyoruz, yanlış yapınca unut, bir daha yap. Ama çok unutacak şeyler yaparsan her şeyi unut.
Evet, çok.